What a strange road I've taken to find you.
Ekranların sevilen dizisi Can Borcu'nun gizemli karakteri Yıldırım'a hayat veren Ali Yerlikaya bu hafta Dizi TV'de konuğumuz. Başarılı oyuncuyla bu kez sette değil, hünerlerini göstereceği mutfakta buluştuk. Gelin muhabirimiz Hazal'la bizi bekleyen Ali Yerlikaya'nın yanına gidelim ve gün başlasın.
Dizi TV'den herkese merhaba. Bugün Can Borcu'nun Yıldırımı Ali Yerlikaya ile çok lezzetli bir çekim gerçekleştireceğiz. Hoş geldin, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. İzleyenler şimdi merak ediyorlardır, gerçi görüyorlar da. Neler yapacağız bugün?
Yani zaten bir beklentiyi yükselttiniz siz çok <laughs> lezzetli diyerek de. Bakalım bugün güzel bir et sote yapacağız. Yanına da bu sefer ben genelde evde yaptığım gibi bir salata yapacağım. Artık pilav yemediğim için <laughs> spordan dolayı.
Peki normalinde mutfaklarınız nasıldır?
Bugün yani normalinde mutfakla aram iyi. Şöyle çok uzun zamandır tek yaşadığım için kendim girip yapmayı çok severim. Orada vakit geçiririm. Günümü doldurur biraz. Ve böyle değişik şeyleri denemeyi severim yani aslında.
Benim mutfakla aram çok fazla iyi değil. İzleyenler de biliyor <laughs> zaten, daha evvelinde oyuncularla hep mutfağa girdiğimizde ben işin etkisiz tarafında yer alıyorum ama size çok güveniyorum bugün.
O zaman vakit kaybetmeden merakla beklediğimiz et sotemize başlayalım.
Kendi mutfağınız gibi hiç çekinmeyin. Bugün bu mutfağı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
<laughs> Yani kendi mutfağım gibi yaparsam biraz dağınır. Daha dikkatli olacağız. Şimdi tavamızı ısıtırken yağımızı biraz koyacağız. Ben çok göz kararı yapıyorum bu işleri.
<laughs> Neredesiniz? Memleketiniz neresi?
Ben Elazığlıyım.
Et olunca merak ettim. Genelde o coğrafyanın insanları daha başarılı oluyor bu konuda.
Ya şöyle tabii ki bir de çok böyle doğuya gidip geldiğimiz için şey yapıyoruz. Merak ediyoruz ve yani etçi bir adamımdır zaten. Yani <laughs> her türlüsünü yiyoruz et.
Et yemeden doymuyorum diyorsunuz.
Yok asla yani ne yaparsak yapalım içinde bir et olacak onun.
<laughs>
Tenceremiz kızarken biraz da Can Borcu'ndan konuşalım istiyoruz.
Gerçekten çok sürükleyici, çok heyecanlı bir senaryo var ve hiçbir zaman sıkılmıyoruz. Siz senaryoyu heyecanla bekliyor musunuz? Ne zaman gelecek, neler olacak diye?
Yani her hafta heyecanla bekliyoruz. Çünkü artık konuyu biz de kestiremiyoruz. Yani o kadar olaylar oluyor ki hani biz de haftaya ne olacak, haftaya ne yapacağız, kime ne olacak, kim ne yapacak gibi çok merak ediyoruz. Aramızda bunların hep beklerken sette, karavanda konuşmalarını yapıyoruz. Hani nasıl olacak, sizce nasıl olacak? Hep tahminler yapıyoruz. Genelde hiçbirimiz bilemiyoruz. <laughs> Anlamıyoruz o senaristleri. O yüzden bizi daha çok şaşırtıyorlar. Tabii biz şaşırınca haliyle seyircimiz de şaşırıyor.
Emel Hanım'ın durumu geçici. Yakında çıkacak oradan. Lan içeride olan o. O senin kadar laf etmedi be.
Dur bekle, ne yapıyorsun ya? Gene ne oldu ya? O videoyu alıp çıkacak kesin. O zaman peşine düşeriz. Önce davranırsak konuşturamayız herif.
Bu arada tencere ve içindeki yağ istenen sıcaklığa geldi.
Tavamız ısındı. Artık bir ete geçelim.
Yavaş yavaş. Senden bir tahta kaşık isteyeceğim.
Tabii ki de hemen. Ben de kendi mutfağımmış gibi davranıyorum. Bu yardımcı olur mu?
Olur, olur tabii ki de. Ya bu sesi çok seviyorum işte.
Tam onu diyecektim bu. <laughs>
Şimdi önce eti biraz mühürleyeceğim. Et mühürlendikten sonra biraz su ekleyip kendi haline bırakacağız. Suyunu salacak, çekecek ki et iyice bir yumuşak olsun diye. O sırada biz soğanımızı, sosumuzu hazırlayacağız.
Et kıvamını alırken biz de mutfak sohbetimize devam edelim.
Böyle size et yapıyorken görünce şöyle bir imaj sergilendi gözümde. Sanki o mangalı hep yapan sizmişsiniz gibi pikniğe gidildiğinde.
Doğru söylüyorsun. Yani ben seviyorum yapmayı. Yani mutfakta vakit geçirmeyi seviyorum, mangal yapmayı seviyorum. Mesela arkadaşlarımızla böyle yazın genelde yaptığımız bir şeydir mangal. Mangal yaptığımız zaman genelde ben geçerim mangalın başına. Yani seviyorum çünkü bilmiyorum çocukluktan beri de yapmayı sevdiğim için mutfağa da meraklıyım. Evet, onu doğru bildin.
<laughs> Mangalda kül bırakmayanlardan mısınız?
Hep ben.
<laughs>
<laughs> Yani o artık o yiyenlerin takdiri olacak da yani seviyorum yapmayı. Bak gördüğün gibi et suyunu bıraktı. Birazcık onu suyunu çektireceğiz. Sonra çok az bir su ekleyeceğiz yumuşaması için. O orada olurken biz o sırada soğanımızı doğrayacağız. Biberimizi hazırlayacağız. Sıralamamız önce soğan, sonra biber, en son salçayı katacağız. Sonra salataya geçeceğiz.
Can Borcu'nun başarılı oyuncusu Ali Yerlikaya ile lezzet ve sohbet dolu birlikteliğimiz devam ediyor. Ali Yerlikaya'nın seçtiği mutfakların vazgeçilmezi et sote tarifinde son olarak etlerimizi tencerede kızgın yağda mühürlerken bırakmıştık. Bakalım şimdi sırada ne var?
Şimdi su ısındı, getireyim mi? Şu an ihtiyaç var mı?
Evet. Yani sana zahmet olacak ama az bir şey ekleyeceğiz ki etimiz iyice yumuşasın.
Hemen.
Çünkü bu dana eti.
Mutfağın bu en zahmetli kısımları hep bende oluyor. O yüzden çok mutluyum. <laughs>
Biraz yoruyoruz seni değil mi? <laughs> Çok fazla koymuyorum ben. Zaten suyunu çekecek o ama ben biraz daha yumuşatmak için ekliyorum sıcak suyu. Bu şekilde alıştım. Hadi sana zahmet ettirmeyeyim, ben koyayım bu sefer.
Bu bence işin püf noktası. Mesela ben çoğu zaman evde et yapmayı denediğimde su koymuyordum. Demek ki bu kısmı eksik yapıyormuşum.
Yani ben özellikle dana etini de koyuyorum. Yani çünkü dana eti zor yumuşayan bir et.
Evet.
Yani pişmesi biraz daha zor. Ben onu bir gün dinlendiriyorum. Onu kendime göre bir sosluyorum. Yaparken de kendi suyunu çekiyor ama biraz daha yumuşak olduğunu fark ettiğim için biraz su ekliyorum ona. Onu da bir usta abim söylemişti.
Etimiz usul usul pişmeye devam ederken Ali Yerlikaya diğer yapılacaklara el atıyor. Ete lezzet katan en güzel şey elbette ki yemeklerin olmazsa olmazı soğan.
Soğan doğrarken faydalarını konuşmadan olmaz.
Bu arada şu bir gerçek, çiğ soğan yemeyi sevmiyorum ama pişmiş soğanı çok seviyorum yemeklerin içinde.
Yani pişmiş soğan gerçekten ben her türlü çok severim bu arada.
Soğan candır.
Özel tabii tabii ben soğan, sarımsak.
<laughs>
Ama yani bunların hepsi hem vitamin hem yani biliyorsunuzdur çoğu şey de zaten ilaçların bile içinde var derler soğan, sarımsak. O yüzden ben çok severim ya. Bunun pişmişi de şeyi de yani doğanın sunduğu en güzel nimet bence ya sarımsak, soğan, biber.
Sete hiç soğan sarımsak yiyerek gidiyor musunuz?
Yok.
<laughs>
O kadar da değil. Oradakiler de çekmesinler o kokuyu, çileyi.
Hazır setten konu açılmışken yakın rol arkadaşlarınızdan biri de Mine Tugay. Çok fazla sahneleriniz var. Nasıl geçiyor çekimler? Nasıl aranız?
Yani Mine çok keyifli bir insan ya. Yani zaten bu böyle iyi geçmese, orada bizim muhabbetimiz, işte uyumumuz olmasa bu kadar saati bir arada geçirmek imkansız. Bu açıdan ben şanslıyım. Yani Mine olsun, diğer rol arkadaşlarımız olsun, işte Cüneyt abi olsun, Tolga olsun, sürekli Yıldırım'ın böyle aktif olduğu adamlar olsun. Hepsiyle çok keyifli geçiyor ve çok gülüyoruz, çok eğleniyoruz. Hiç benim öyle bir sağ olsunlar yani nasıl bir güzel kast yapmışlarsa hiç öyle bir sorun yaşamadık.
Yalan söyleme lan! Korkak herif! Çık lan karının arkasından!
Allah canımı alsın yalanım varsa.
Oğlum ben alacağım senin canını, ben. Sen adam olduğunda beni mi satıyorsun lan?
Bak bana her şeyi söyle ama satıcısın deme. İnsan hiç altın yumurtlayan tavuğunu satar mı ya?
Gel lan buraya.
Ayşe'nin yaşadığını neden gizledin benden?
Çünkü sen bir annesin. Anneliğin ağır basar. Ferit'in Ayşe'ye yeniden yapacaklarına göz yumarsın diye korktum. Bu yüzden benim hayatıma karşılık Ayşe'nin hayatı.
Sohbet esnasında küp küp doğranan soğanlar etlerin yanına gidiyor. Soğanların ardından zeytinyağı da etlerle buluşuyor ve kavurma işlemi devam ediyor.
Soğanın bolluğu da kokusunu güzelleştiriyor değil mi?
<laughs> İzleyenler şu an kokusunu alsın isterdik. Gerçekten çok güzel kokuyor ama bu pazar gününde bence herkes akşama bu yemeği yapacak.
Yani bu zaten bizim mutfağımızın vazgeçilmez bir yemeği. Ben çok severim evde de bunu yapmayı ve hayat kurtarır. Yani çok uzun sürmez, ya kilo yapmaz.
Hı hı.
<laughs> Her açıdan hayat kurtaran bir yemek.
Evet. Her açıdan düşünüyorum.
Just in time, dancing to the rhythm of rhyme makes my day. Everything I need here today.
Hazır böyle sağlıklı ve güzel bir yemek yapıyoruz. Ben işin form kısmında merak ediyorum. Formunuza dikkat ediyor musunuz? Ona göre besleniyor musunuz?
Tabii ki yani işimiz gereği formumuzu korumak zorundayız. Ben genelde sete gitmeden önce bir yürüyüş yaparım ya da set çok erkense dönüşünde mutlaka bir yürüyüş yaparım. Karbonhidrat ağırlıklı beslenmem.
Hı.
Yani salata, et,
Sevmez misiniz yoksa kendinizi zorluyor musunuz ona?
yani şu dünyada vazgeçemeyeceğim şeylerden biri de mesela makarnadır.
Özellikle salçalısı. Yani bayılırım ama formumuza dikkat etmek istediğimiz için ve bunun da işimizin bir parçası olduğu için yediğimize dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Yani yağ oranına, salataya.
Hı hı.
Yani esasında öğünlerimizi çok değiştirmiyoruz da porsiyonlar küçülmeye başlıyor. Porsiyon küçüldükçe, mide küçüldükçe rahatlıyoruz.
Hı.
I took my chance in a little glance. You really got me under your spell.
Et soteye lezzet katması için doğranan kapya ve yeşil biberler tencereye gidiyor. Harmanlanan malzemeler pişmeye devam ederken sırada sofraların süsü salata var.
Şimdi ben havucu rendeleyeceğim ama senden bir salata kabı bir de küçük bir kase istiyorum.
Bu iş benim için çok yorucu olmaya başladı.
Ya işte artık yapacak şey. Bugün de biraz yoralım seni. Senden salata için bir şey rica edeceğim. Limonu sıkmanı.
<laughs> Limon sıkalım. Müdürüm Dilaver Bey'den de lütfen bu şuraya bir <laughs> limon sıkacağı alabilir miyiz diye rica edeceğim.
Ama sen hep hazıra konma.
Zorlu şartlarda yani.
Hazıra konma her seferinde birazcık da uğraşman lazım.
Müdürüm bizi gelecek için mi eğitiyor?
<laughs> Olabilir. Bir gün dua edebilirsin.
<laughs> Zorlu şartlar için.
Bak ben bu arada domatesleri kesiyorum.
Limonun çektiği acıya dayanamayan sevgili Ali Yerlikaya limon sıkma işine el atıyor.
Sen çok komik gözüküyor.
<laughs> Ama bak bir şey söyleyeceğim. Bence şöyle yapsan çok daha iyi. Bir elinde de böyle tutsan bak daha rahat.
Hayır, onu tutayım.
Tabii bir elinle.
Ama pis olacak o zaman.
Tamam ben yapayım o zaman.
Bana nasıl yapılacağını, limonun nasıl sıkılacağını öğreniyorum bugün.
<laughs> Ben bilmiyordum bu limonun bu kadar bizim başımıza iş açacağını.
Ali Yerlikaya domates ve ardından biberleri salataya eklerken Hazal diğer tarafta sosu hazırlıyor. Rendelenmiş havuçlar ve sos buluştuktan sonra göz doyuran maydanozla son dokunuşlar yapılıyor. Ve nefis salatamız yemeğe hazır. Bu arada sotemiz de pişti. Tuz ve baharatların eklenmesinden sonra her şey tamam.
Hazal'cığım sen onları toplarken ben bu arada son lezzet veren malzemelerimizi tuzu, karabiberi, pul biberi ve kekiği ete ekledim. Salçayla beraber bunlar Çok güzel bir tat verecek. Kısık ateşe alacağız. 2-3 dakika, 4 dakika böyle bir yavaş ateşte kendi kendine demlenecek.
Yemeğin lezzeti kadar sunumu da önemli.
Evet sayın seyirciler, Dizi TV izleyicileri, ben görevimi yaptım, yemeğimi ve Hazal'ın çok beğenmediği görseli olan salatamı hazırladım. Müthiş bir görselle Hazal bize servisini yapacak.
Bana burada bir oyun oynanmış gibi <laughs> hissediyorum.
Yok yok, hayır, hiç öyle bir şey yok. Biz
Bu bir tuzaklarıyla dolu bir... <laughs>
bak hiç böyle sessizce hepimiz seni izliyoruz şu an.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi görsele bakıyoruz lütfen.
Son olarak bu iri maydanozlarımızı da şöyle bir koyalım da bari.
Ya bütün tabağın havası değişti ya. İnanılmaz yani. Detay deyince de sen ya. Görsel, sunum. Ya bak her zaman söylüyorum. Bir yemeğin tabii ki tabakta nasıl geldiği önemli de yani lezzeti. Esas lezzetli olması önemli.
Lezzeti kısmına da geçelim mi? Sunum elimden geldiğince artık bu şartlarda ne olursa oldu, yapıldı.
Bu şartlar derken şartlar gayet müsait. <laughs> Yani hiç kimseye bahane bulmayalım. Bak ben tadında bulmayacağım. Buyurun tadın.
Et gerçekten çok yumuşak olmuş, çok lezzetli olmuş. İyi de öldür hakkını yeme. Sunum yoktu ama lezzet varmış.
Ne dedik? Önemli olan lezzet dedik. Sen salataya bakma ama ben salataya da bakayım. O maydanozunu da bozmuyorum, görüyorsun değil mi?
<laughs> Sosu nasıl olmuş?
Sosu çok güzel.
Sos kısmı önemliydi.
Limon tadı nasıl geliyor biliyor musun? Sıkmışsın ya. İnanılmaz.
Şaka bir yana ellerinize sağlık. Benim açımdan çok keyif aldığım çok güzel bir çekim oldu. Çok da lezzetli oldu her şey. Elinize emeğinize sağlık.
Yani ben de çok güzel bir gün geçirdim. Çok güzel bir mutfak sohbeti oldu. Yemeği de güzel yaptığım için içim biraz rahatladı, o stresi attım üstünden. Ben çok keyif aldım. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Oyunculuğunuz kadar mutfakta da başarılıymışsınız. Bugün bunu test ettik ve gördük.
Ha, teveccühünüz.
<laughs> Tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
İzleyenlere de çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu pazar gününde sizin için de bir alternatif tarif olmuş olur. İyi pazarlar diliyoruz herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
I don't know how the river flows.